Evet, merhabalar. Yeni bir DJI ile beraberiz. DJİ Mavic Air 2 modeli biraz önce Amerika'dan değerli müşterilerim tarafından bana getirildi. Heyecanla açtım, baktım içine. Ama onların yanında utandım, inceleyemedim, bakamadım. Şimdi baş başayız. Manyak güzel bir çantası var. Hapşurdum vallahi, buna bir hapşuruk edilirdi. Kocaman bir kutu. Evet, manyak bir kutusu var. Abi yavruya bak, yavruya. Bu kumandası. Yavruya bakın, yavruya, yavruya, yavruya. Gerçi yavruya diyorum ama bunun yavrusu tabii ki o değil. Yaklaşık 2 ay önce aldığım Mavic Mini, bunun asıl yavrusu burada. Bakın yavrulara bakın ya. Müthiş. Müthiş. Kamerada da güzel duruyor. Maşallah diyoruz. Kazasız belasız uçuşlar diliyoruz. Evet, bu nereden lan bunun kutusu? Ha, buradaymış. Bu DJİ Mavic Mini. Görüyorsunuz. Bunun tam abisi, babası gibi, kardeşi gibi. Bu 249 gram. Bu da of maşallah sağlam bir kilogramda. 500'den fazladır. Bu da yine onun gibi şöyle drink, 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 drink açılıyor. Bakar mısınız yavruya ya? Bunun sensörleri var önde ve arkada. Herhangi bir çarpmalara karşı tedbirli. Yavruya bakın ya, kocaman. Buradan bir yerden herhalde açılıyor. Hop, batarya çıktı. Evet, bataryasız hali çok ağır değil. Keyifli. Bataryası da maşallah hoş bir batarya. Seksi bir bataryası var. Açma kapama tuşu burada. Kamerayı açmıyorum. Ben kıyamıyorum. Size çekim yaparken de açmayacağım. Çatlayın, patlayın. Pervaneleri bakın şöyle. Abisiyle arasındaki kumanda farkı. Ya ben böyle poşetlerinde titizlikle duran aletleri sevmiyorum. Böyle çatır parçalarcasına açmak istiyorum. Bakar mısınız yavruya? Bu ne ya? Nereye takacağız telefonu?
Nasıl açacağız? Bir de kırarmışım şimdi. Hah, bak böyle. Hah, böyle çıkıyor. Kablosu da üzerinde çıkıyor. Ama iPhone şarj kablosu gelmiş. Ama ben iPhone kullanmıyorum. Neyse. Küçük kardeşinin kablosu olabilir. Takılabilir. Şöyle. Bu da böyleydi. Burada kumanda kısmı, telefon kısmı alt tarafa denk geliyordu. Bunu da üst tarafa. Bakar mısınız ya? Sinema, sport, normal mod. Hoppa! Açtık. Uçalım mı? Evet, telefonu buraya sıkıştırıyoruz demek ki. Uzaklaştır, yakınlaştır. Kamera ve fotoğraf modu burada. Kapattık. Oo, kumandaların tuşları buradaymış. Güzel. Nasıl çıkıyor lan bunlar buradan? Bakın arkadaşlar. Müthiş. Ay, sabırsızlıklanıyorum. Güneş ne zaman çıkacak? Yağmur ne zaman duracak? Yaz gelsin artık. Ben uçuşa geçmek istiyorum. Of, harika. Müthiş. Müthiş bir şey. Evet, iki takım pervane çıktı. Burada tabii kaç takım var bilmiyorum. Böyle yırtar gibi açalım bunu ya, parçalayarak. Evet. 1, 2, 3, 4. 4 oldu. 1, 2, 3, 4 tane. 2 tane yedeği var. Ve ayrı bir paket. Allah'ım bu ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada. Yani yine 4 artı 2. Tabi artı 2 olunca otomatikman 1, 2, 3 seri pervane çıkıyor içinden. Fly More Combo paketinden geliyor bu da. Bunda o kadar değildi. Bunun batarya, üçünü aynı anda batarya olma aparatı buradaydı. Ve şöyle bir kutusu vardı içinde. Bu sistem nasıl derler? Siz Türkler nasıl söylüyor? Şarj etme aparatı hep beraber kutusu.
Aparat. Bakar mısın şuna ya? Yavrusu resmen. Bak. Bu doğurdu doğurdu. Yeni doğurdu. Evet, yazın güzel uçuşlar yapacağız. Evet, bu küçük miniyi İHA'ya kayıt ettirmiyoruz. Çünkü 249 gramın altında olduğu için sadece uçuş alanlarını için izin almanız gerekebiliyor bazen. Ama almasanız da çok sıkıntı değil. Halledilir yani bir şekilde. Ama uçuşa yasak olan bölgelerde uçurmamanızı tavsiye ederim. Başınız derde girmesin. Problem yaşamayın devlet sivil güçleriyle. Çünkü bu önemli bir şey. Şunun sesini kısalım azıcık. Evet, bunu kaldıralım. Biz şu kutudan çıkan yavrulara, şu kutuda ne çıkacak merak ediyorum. Evet, bir adet batarya. Sonra o USA'den geldiği için böyle bir fiş çıktı. Buna bir adaptör çıkmazsa eğer ayarlamamız gerekecek. Bu da bunun nesi? Bir batarya daha. Başka bir şey çıkmadı. Çanta da manyak bir çanta yani. Bu çantayı helikopter için değil de kendimiz için kullanabiliriz yani, öyle o derece. O burada da bir şeyler var. Hey, kablolar çıktı. Bizim telefon kablomuz da çıktı. Güzel güzel harika şeyler var burada. O burada. Bu nedir? Yani bu da pilleri şarj ettiğimiz aparat. Sanıyorum. Evet. Nasıl bir şey oluyor? Şuradaki bu değil. Şu bağlantı aparatı buna bu şekilde takıyoruz. Şöyle olabilir mi? Evet. Böyle takıyoruz buraya bunu. Sonra bunları da bunun üzerine şuraya gelecek şekilde çıt çıt takıyoruz. Ya çok kalabalık oldu burası. Burası çok kalabalık oldu. Şu kablolara bakalım. Evet, bu SD girişli. Bu Type-C girişli. Şu Type-C girişini buradan çıkaralım. Type-C değil bizim telefonumuz. Type-C girişli, evet. Çok enteresan. Girişleri Type-C şeklinde yapmışlar. Bu tarafa da. Girsene kardeşim. Evet, telefonumuz sürekli burada durabilir bu alet. İçerisinde kablosu gizli. Çok artistlik. Tasarım. Ya böyle güzel tasarımlara bayılıyorum ya.
Teknolojik olarak. Ben villa yapıyorum arkadaşlar. Müstakil ev yapıyorum, tasarlıyorum, projesini yapıyorum. İnşaatın tamamını yapıyorum. İnsanlar huzur içinde yaşasınlar diye. Ve onların yaptığım evlerini başlangıcından itibaren sonuna kadar videolarını çekiyorum. Yaşam nasıl bir yerde yaşayacaklar. Yaptığımız bütün hizmeti, peyzajından havuzuna kadar evlerinin her yerini inşaat aşamasından bitimine kadar videolayacağım şimdi. Onun için böyle bir yatırım yaptım. Kaliteli bir alet satın aldım Amerika'dan. İşte müşterinizin Amerika'da yaşaması da bu bir fırsat açıkçası. Oo, bu ne ya? Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anlamadım. Ne ya? Oo, bu şey olabilir. Kameranın önüne lens olabilir. Hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgi yok. Reklam almayalım. Reklamı kapatalım. Arkadaşlar enteresan bir şey geldi. Bataryalarını aslında kullanmak istemiyorum. Bir tanesini sadece doldur boşalt yapmak istiyorum. Yani yettiği yere kadar kullanayım. Sonra kaldırayım. Çünkü bunlar gerçekten çok pahalı. Hele de Türkiye'de bir tane bataryanın 1500 lira falan olduğunu söylüyorlar. Yazık günah yani, o kadar para verilir mi? Yani Amerika'dan ben bu ürünü aldım. Kaç paraya geldi? Mavic 2 800 900 800 dolara aldım. Yok. 900 dolara falan geldi yani. Ya çok güzel ya. Vallahi. Nereden başlayacağımı şaşırdım. Bunları çöpe atalım. Ortalık kirlenmesin. Sizleri de bekletiyorum. Heyecanlı heyecanlı. Allah herkese nasip etsin diyorum. İsteyenlere, arzu edenlere, hayal kuranlara. Allah hayallerinizi gerçekleştirsin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir olay, çok zevkli bir olay. Allah çocuklarınıza nasip etsin bu oyuncağı. Gerçi çocuklardan önce babalara nasip etsin. Çünkü babalar için aslında bu oyuncak. Babalar bunu çok sever. Bakar mısınız ya şunların tatlılığına? Aa, bu ne ya? Bunlar böyle miymiş? Böyleymiş. Ama bak bu farklı, bu farklı. Oo, enteresan. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Siz bundan sonrasına şahit olmayın. Bundan sonrası artı 18 cinsel içerikli. O yüzden pervaneleri falan takacağım, bakacağım. Telefonum da çalıyor. Görüşmek üzere.